Merhabalar, Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün size çok kolay ve sağlıklı bir patlıcan yemeği yaptım arkadaşlar. Patlıcanlarımı şöyle uzun uzun keserek doğradım. Bahçe patlıcanlarım vardı benim böyle küçük küçük. Onları yıkadım. Şimdi tuzluyorum. Şöyle 15-20 dakika tuzuyla beklesin. Tekrar yıkayıp karşınıza geleceğim. Evet, kolay patlıcan yemeğimiz için şöyle tavaya bir miktar, tencereye daha doğrusu zeytinyağı koyuyorum. Bu arada patlıcanlarımı yıkadım. Şöyle sıktım sularını. Şimdi yağım ısındı. İçine atıyorum. Şöyle bunlar biraz böyle karıştırarak çok hafif kızartacağım. Çok hafif. Biraz daha olabilir. Patlıcanlarım böyle biraz çekirdekli gibi duruyor ama bahçe patlıcanı bunlar, çok lezzetli. Küçük küçüktü zaten. Şimdi tuzlayarak beklettiğim için o burukluğu, acılığı gitti. Bunlar şimdi böyle bir arkalı önlü karıştırarak kızartacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, arkaları da karıştırdım. Arkaları da şöyle bir hafifçe kızarsın. Evet, bu hafifçe kızaran patlıcanlarımı alıyorum. Ve kalanları yine atıyorum tavama, tencereme. Evet, kızaran patlıcanlarımı da alıyorum. İkinci turdu bu. Bakın patlıcanlarım burada. Bir kırmızı kapya biber, birkaç tane de yeşil biber. Onları atıyorum.
Şöyle bunları da karıştırarak, çevirmeden böyle karıştırarak ara ara hafifçe bunları da kızartıyorum. Böyle bakın, uzun uzun doğradım. Biberlerimi ara ara karıştırıyorum. Bakın yeşil biberlerim karışık biber. İnce biber de var. Böyle etli biber de var. Küçük etli biber. Bir tane de kırmızı kapya biber. Evet, biberlerimiz de yumuşadılar. Onları da alıyorum patlıcanlarımın yanına. Bakın başından beri aynı tencerede devam ediyoruz. Şimdi 3-4 adet sarımsağım var. Onları şöyle bir kokusunu çıkartacağım. Hemen 15-20 saniye. Bir tane iri soğanım var. Onları da böyle söğüşlük gibi doğradım. Biraz da bunu soteleyeyim. Soğanlarımı bir iki karıştırdım. Kapağını kapatıyorum. Şöyle biraz yumuşasınlar. Soğanlar sotelenirken biraz da tuz attım. Şimdi 3 tane domatesim kabuklarını soydum. Onları da söğüşlük doğradım. Soğanlarımın üzerine attım. Biraz şimdi kapağını kapatacağım. 5-6 dakika böyle beraber yumuşasınlar. Evet, 4-5 dakika beraber kapağı kapalı durdu. Domatesler sulandı zaten. Şimdi biberlerimi ve patlıcanlarımı karışık bir şekilde boşaltıyorum. Şöyle hafif aralarına girsin domateslerin, patlıcanlarım ve biberlerim. Çok hafif karıştırdım. Altını kısıyorum ve böyle birlikte 10 dakika pişecek. Kıstım altını. Yemeğim kaynıyor kısık ateşte. Hiç su koymadım arkadaşlar. Domatesin kendi suyuyla pişecek.
Evet, böyle kısık ateşte. Bakın, hiç suyu yok. Su koymadım. Domatesin suyuyla pişsin istedim. Zaten hepsi hafifçe kızarmıştı. 10 dakikadır da böyle kısık ateşte pişiyor. Şimdi çatalla kontrol edeceğim. Evet. Çok güzel. Helva gibi pişmiş. Yemeğimiz hazır. Söndürüyorum arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi ilk sıcaklığı geçsin. Servis tabağına alacağım. Evet, bakın bir tencere yemek oldu. Şimdi tabağımızı alacağım. Soğanı, biberi, domatesi, her şeyiyle çok güzel bir yemek oldu. Görüntüsü de, renkler çok güzel. İnanın kokusu, lezzeti de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, tabağımıza aldım yemeğimizi. Çok ucuz, pratik. Yani patlıcan pazarda şu an en ucuz sebzelerden birisi. Bir yemek oldu. İsteğe göre maydanoz atabilirsiniz. Maydanoz da yakışıyor. Hemen şöyle. Evet, yemeğimiz bu şekilde. Bakın, bir tencere yemek. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olabilirsiniz. Yine güzel, değişik, pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.